Herkese merhaba arkadaşlar. Burada mahsur kaldık. Burada bugün annem, ablam, babam var. Burada mahsur kalmaya çalışacağız bugün.
Kurtulmaya çalışacaksın.
Burada kurtulmaya çalışacağız. Araba bulmaya çalışacağız. Ve geldik işte buraya. Buradan kurtulacağız. Evlere döneceğiz. Arkadaşlar. Böyle bir yer. Babam şuraya kadar gitti.
Taşlıklar var.
Afacan Burak yine iş başında.
Neler var yerlerde?
Hadi de kale var. Olmaz.
Çok taşlıklar. Yine Afacan Burak iş başında.
Arkadaşlar çok dik buralar. Olmaz.
Dur Burak. Afacan Burak dikkat et. Herkes gitmiş. Afacan Burak dur. Arkadaşlar kapat. Burak videoyu kapat.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.